Yaşama gözlerimizi ilk açtığımız andan itibaren aslında bütün duygularımız saf ve temizdir. Saf ve temizden kastımız önyargısızdır. Öğrendiğimiz ve bildiğimiz, doğru bildiğimiz yanlışlar henüz dahil olmamıştır yaşamın içine. Aynı bu bardaktaki su kadar şeffaftır. Ne düşünüyorsak öyle hareket ederiz. Ebeveyn olanlar çok iyi bilirler. Çocukların önyargısı yoktur. Üzüldüklerinde çok uzun süre devam ettirmezler o üzüntülü ruh halini ve hemen hayata devam ederler. Mesela bir çocuk emekleme döneminde yürümeye başlayana kadar en az 6500 kez düşüyor. Mutlaka gözlemlemişsinizdir. Peki siz bir çocuğun iki kez düştükten sonra dönüp anne babasına ya ben bu işi yapamıyorum, vazgeçtim bu işten, ömrüm boyunca emeklemeye devam edeceğim dediğinizi gördünüz mü hiç? Tabii ki görmediniz. Neden? Çünkü bebekler düştüğünde yürüme aşamasında tekrar gülerek ayağa kalkıp aynı şeyi defalarca denemeye devam ederler ve sonuçta yürümeyi öğrenirler. Peki zaman içinde ne oluyor? Gelin bakalım. Biz büyüdükçe çevremizde olan bütün negatiflikleri bu toprak gibi farz edersek aslında saf, temiz, önyargısız dediğimiz bu su kıvamındaki hayatımızın içi aynı bunun gibi değişik bir renk almaya ve değişik bir aşamaya geçmeye başlıyor. Peki bunun içinde neler var ve bu sürekli insanların konuştuklarıyla, bize söylemleriyle, yargılarıyla bu negatiflikler o kadar çok birikiyor ki içinde hayatımızı bütün anlamda kapsamaya devam ediyor. Bunların içinde ağırlıklı olarak insanların düşündükleri var ve biz birbirimizden etkileniyoruz. Neden etkileniyoruz? Etki alanımızı nasıl minimuma çekebiliriz? Aslında burada ben olma duygusunu ve özgüven duygusunu tabii ki arttırarak. Bunu yapamadığımızda, kendimizde eksiklik hissettiğimizde aynı bu toprağın kıvamı gibi hayatımızdaki negatiflikler içsel arttırım gücüyle de çok daha fazla ivme kazanıyor. Peki daha sonra hangi aşamaya geçiyoruz? Biz bunları yavaş yavaş bu toprak görünümünde olan negatiflikleri temizlemeye çalışıyoruz ve elimizden geldiğince böyle aynı kaşıkla yaptığımız gibi atarak bunları temizlemeye çalışıyoruz. Ama ne kadar çok emek versek de, zaman ayırsak da buna Belirli bir süre sonra bunalabiliyoruz, psikolojik olarak depresyona girebiliyoruz ve diğer evrelere geçebiliyoruz bu negatif duygulardan dolayı. Peki bunun en kolay yolu aslında nedir? Ne yapabiliriz? Bunları ayrıştırmak, tamamen yok etmek oldukça zor. Bir de içine duygusal durumlarımız girdiğinde gerçekten işin içinden çıkamaz bir hal alıyor hayat. Dolayısıyla bunun üzerine biz hayatımızdaki pozitif etkileri ekledikçe, yani bize göre pozitif olan her şeyi ekledikçe gördüğünüz gibi artık yaşam kabımızdaki olan negatiflikler kendiliğinden gidiyor ve yerini daha berrak bir suya bırakıyor. Peki, evet, bunu yapmak için neler yapabilirsiniz? Yine kalem kağıt çalışmanızı önereceğim. Yaşamın içinde sizi en çok aşağıya çeken şeyler ne? Yaşam enerjinizi neler düşürüyor? Peki bu etkilendiğiniz duygu ve eylemler gerçekten size mi ait? Yoksa bu eleştirilerle birlikte kendinizle ilgili zarar gördüğünüzü mü düşünüyorsunuz? Gerçekten siz kimsiniz? Hangi düşünce ve eylemler size ait? Ve hayatta nasıl ilerlemek istiyorsunuz? Nasıl yeni bir ben olabilirsiniz?